Sıfır yağ ile yemek pişiren, kullananların çok memnun olduğu alet. Airfryer. Ayçiçek yağı fiyatlarının acayip arttığı şu dönemde yağsız ya da çok az yağ ile yemek pişirmeyi sağlayan mutfak aleti Airfryer'a olan talep de artabilir. Peki nedir bu Airfryer? Nasıl çalışır? Nasıl temizlenir? Ucuzuyla pahalısı arasındaki farklar neler? En iyisi Philips mi? Nedir bu Airfryer? Aslında set üstü minik bir fırın olan ancak geleneksel fırından farklı olarak sıcak havanın cihaz içinde kuvvetli ve eşit şekilde dağıtılması sayesinde yağsız ya da çok az yağ ile yemek pişirmeye yarayan bir alet Airfryer. Kısaca sıcak hava fritözü de diyebiliriz. Sadece patates kızartması ve atıştırmalıklar değil, tavuk, balık, et, kek, kumpir, kestane, ekmek gibi birçok şeyi pişirebiliyorsunuz. Yiyeceklerinizi fritöz benzeri bir hazneye yerleştiriyorsunuz. Sıcak hava sirkülasyonu sayesinde yiyecekler kızarmaya çok benzer şekilde hazırlanıyor. Farkı ise geleneksel fritözler gibi litrelerce yağ gerektirmemesi. üç aydır her gün en az bir kere kullanıyorum. Tek dikkat edilmesi gereken şey elektrik kullanımı. Özellikle büyük modeller bayağı enerji harcıyor. Fakat fırına göre daha kısa sürede pişirdiği için yine daha avantajlı. Gereğinden fazla büyük model almadığınız sürece. Lisansı ve en iyi teknoloji Philips'e ait olsa da piyasada birçok farklı markanın Airfryer'ini bulmak mümkün. Sanırım son günlerde Türkiye'de ayçiçek yağına gelen zamlarla birlikte Airfryer'lara ilgi de bir hayli arttı. Airfryer'ı uzun süre temizlemeden kullanırsanız sonra temizlemesi bir hayli zor oluyor. Özellikle rezistansın olduğu kısmı. Philips Essential Airfryer X Large kullanan biri. Airfryer şimdiye kadar verdiğim paranın karşılığını aldığım en kullanışlı, en sağlıklı, en pratik ve estetik üründür benim için. Philips Essential X Large modelini kullanıyorum iki aydır. Öncelikle donmuş gıdalarda harika sonuçlar elde ediyorsunuz. Bir kere taze balık denedim. Çok güzel pişirdi. Gayet lezzetli oldu. Sıfır yağ ile patates, tavuk ve sebze kızartmak hem sağlık hem de maliyet için müthiş avantajlı. Ekmek ısıtmada ve kuru, yeşim, kuru yemişi sıcak seviyorsanız güzel sonuçlar veriyor. Temizlemesi çok kolay. Elde ya da makinede sorunsuz pratik bir şekilde yapılıyor. Arka kısmında bulunan hava çıkışı normal denecek sıcaklıkta bir havayı dışarı itiyor. Bu kısmı sıcak ile temasta zarar görecek yüzeyden on on beş santim uzak tutmak yeterli. Ve en önemlisi neredeyse hiç koku yaymıyor. Donmuş ya da taze bir gıdadan rahatsız edici, saatlerce mutfaktan dağılmayan bir koku çıkarmadı şimdiye kadar. Balık dahil. Airfryer cihazı hakkında kararsız kalan okuyuculara destek vermek için iki kelam edeyim. Yiyecek içecek sektöründeyim. Mesleğim gereği evimde ara ara sous vide, Thermomix ve benzeri bulundurmuşluğum var. Bu cihazın diğerlerinden farkı kullanım pratikliği ile alakalı. Eğer iki yumurta kıramayan ve mutfakta zaman geçirmeyi pek sevmeyen biriyseniz dinlenmiş kırmızı et, patates, Tavuk, köfte ve sebze kızartmaları gibi hali hazırda donuk olan satılan ürünleri kısa sürede rahatlıkla yapabilir, pratik bir şekilde karnınızı doyurabilirsiniz. Tembelliğin nirvanasında dolaşıp dışarıdan yemek sipariş vermekten bıktıysanız çok seveceksiniz. Çünkü dondurulmuş patates ve tavuk kanadını aynı haznede daha düşük enerji sarfiyatıyla on dört dakika içinde elinize verir. Mutfakta zaman geçirmeyi seviyor ve iyi kötü tencere yemeği yapabiliyorsanız sevebileceğiniz bir ürün değil. İleri seviyede yemek yapabiliyor ve tabağınızda sosundan yatağına, garnitüründen yağına kadar her detay uygulamalara girişiyorsanız bu cihaz eliniz ayağınız olur. Son olarak bu cihazı evinde zerre koku istemeyen ve mangalı üşenen bir arkadaşımın el kadar makinenin kulağından tutup balkondaki fişe takarak on bir dakikada sıfır koku ve sıfır zahmetle balık çıkardı. Profesyonel bir restoranda işini çok ciddiye alan bir şef sürekli kullandığı profesyonel mutfak çalışanları işlerine gelen bir cihazı kimsenin kendisi hakkında ne düşündüğünü umursamadan kullanan pratik zekalı adamlardır. Yeter ki iş kaliteli ve zahmetsiz çıksın. Kendi adıma özellikle son zamanlarda gündeme gelen cihazlar arasında robot süpürgeden sonraki en kullanışlı cihazdır diyebilirim. Thermomix tayfası duymasın. Thermomix tartma, karıştırma, doğrama, öğütme, hamur yoğurma, parçalayarak karıştırma, blender, emülsiyon, kontrollü ısıtma, buharda pişirme, yavaş karıştırarak pişirme, pişirme ve çırpma gibi farklı mutfak aletlerinin işlevini bir araya toplayan ve kolay temizlenebilen kompakt bir cihaz. Airfryer'da kızartma yaparken dikkat edilmesi gereken kanserojen madde. Akrilamid. Sıfır yağ veya çok az yağ ile oldukça lezzetli yemekler pişirmeye yarayan, son zamanlarda popülerliği gittikçe artan Airfryer'la kızartma yaparken bilmeniz gereken çok önemli bir konu var. Eğer sağlıklı beslenmek için bir hevesle Airfryer alıyorsanız pek de doğru bir şey yapmış sayılmazsınız. Airfryer'ların sıcak hava sirkülasyonu ile yemek pişirmesi ilk başta sağlıklı bir şey elde ediyorum gibi bir düşünce yaratabilir. Bu tamamen yanılgı. Airfryer'dan bağımsız bir şekilde haşlama, buğulama hariç yüz yirmi derece sonrası yapılan tüm kızartmalar doğal bir şekilde akrilamid oluşumuna neden oluyor. Akrilamid de kanserojen bir madde. Genel olarak Airfryer modlarını incelediğimizde kızartmalar yüz seksen ve üstü derecede yapılıyor ki bu da oluşabilecek akrilamid oranının en yüksek olduğu sıcaklık. Üstelik bu tarz teknolojiler genellikle patates kızartması için kullanılıyor ve en yüksek kanserojen oranı maalesef patates kızartmasında. Genel olarak karbonhidrat ağırlıklı besinlerin kızartılmasında da ortaya çıkan doğal akrilamid, protein ağırlıklı besinlerin çok çok üstünde.
Airfryer'da patates kızartması yapacaksınız. Akrilamid oluşumunu veya zararlarını en aza indirmek için şunları yapmalısınız. Her gün airfryer ile pişirilmiş patates kızartmayı yemeyin. Haftada bir sorun değil. Taze patates kullanacaksanız patatesin türü önemli. Bir de elinizle patatese fazla temas etmeyin. Taze patatestense dondurulmuş patatesleri kullanmak daha iyiymiş. Dondurulmuş patateslerde kullanılan patates türlerinin karakteristiklerinden dolayı. Çok yüksek sıcaklıklarda pişirmeyin. İdeali yüz yirmi dereceymiş ama o kadar düşükte nasıl kızarır hiç denemedim. Altın sarısı renkten daha koyuya dönmemeli. Airfryer. Öncelikle E M F uzmanı değilim. Biraz genel kültür, biraz ecnebi makale araştırmasıyla anladığım bu yüz V bölü M değerler bütün airfryer'larda, bütün mikrodalga fırınlarda, bütün normal elektrikli fırınlarda, bütün elektrikli set üstü ocaklarda göreceğiniz değerler. Yani elektrikle yüksek watt ile ısıtı üretiyorsanız E M F ve M F oluyor. Sadece ısıtıcılarda değil, monitörler de nispeten yüksek E M F sahip. E M F zararsızdır. E M F değil, yüksek frekanslı E M F zararlı. Röntgen cihazlarında falan olan dalga boyu kafası hariç yirmi beş mikron olan dalgalar. Zaten Airfryer dediğim fanlı mini turbo fırından başka bir şey değil. İçinde bir rezistans yani ısıtıcı, bir de fan var. Füzyon gerçekleşmiyor. Airfryer niye popüler? Fanlı ve minik olmasından dolayı avantajlı. Yağsız pişiriyor. Kısa sürede pişiriyor. Küçük alanda eşit düzgün pişiriyor. Küçük alanda olduğu için çıtır çıtır yapıyor patatesi falan. Beynine bir nokta dört saat cep telefonu dayayan insanlar mini fırından ürküyor. Uzmanların söylediğine göre Airfryer'in olumsuz yönü çok pratik yemek yapıldığı için tek düze beslenme bağımlılığı yapabilir. Uzmanlar da bu konuda uyarıyor, diyor ki lan sığırlar biraz da sebze yiyin, her gün patates et yemeyin. Patates et yiyecekseniz Airfryer gayet sağlıklı pişiriyor. Patates kızartması ve kırmızı et ne kadar sağlıklı olabilirse. Yağsız istediğiniz derecede pişiriyor. Yakında Maillard reaksiyonu tarikatı damlar. Maillard reaksiyonu sonucu zararlı polikarbonik asit her kızartmada, yüksek sıcaklıktaki her pişirmede oluyor. Airfryer'e özgü bir şey değil. Geyik bir yana patates kızartmalarında akrilamid bileşiği açığa çıkabilir. Bu bileşiğin kanserojen olma ihtimali mevcut. Bu bileşik airfryer normal yağda kızartma vesaire fark etmeksizin patates kızartmasında oluşan bir kimyasal. Kızartmalarda fazla kavrulmuş kahverengi kısımlar daha çok içeriyor bu kimyasalı. Bu nedenle uzmanlar patatesi altın renkliyken yiyin, çok kızartıp kahverengi hale dönüştürmeyin kodumun patatesini diyorlar. Uzmanlar da bir değişik.